Düşünceyi geliştirme yollarını anlatmaya başlıyoruz arkadaşlar. Düşünceyi geliştirme yolları denilince ne oluyor? Düşünceyi geliştirme yolları aslında parçanın daha önce gördüğümüz anlatım biçimlerinin alt grupları olmuş oluyor arkadaşlar. Düşünceyi geliştirme yollarının alt grupları. Yani siz düşüncenizi geliştirirken nelere başvurursunuz? Nasıl düşüncenizi geliştirirsiniz? Bir açıklama yapıyorsunuz. Bu açıklamayı nasıl yapabilirsiniz? Şimdi bu düşünceyi geliştirme yollarının sınavda nasıl geliyor? Bu parçanın da sanatçı düşüncesini geliştirmek için aşağıdakilerin hangisine başvurmuştur diyor. Zaten anlatım tekniğiyle ilgili soruları çözerken biz önce cevaplara bakıyoruz. Cevaplarda nelerden bahsedilmiş? Cevaplarda olan anlatım tekniklerini parçaya ne yapıyoruz arkadaşlar? Uyguluyoruz. Düşünceyi geliştirme yollarının ilkinden başlayalım. Birincisine arkadaşlar tanımlama. Tanımlama denilince hemen aklımıza nedir diye soru gelecek arkadaşlar. Biz bu soruyu nereye soracağız? Özneye sormuş olacağız. Mesela üslup kelimeleri seçme ve kullanma sanatıdır. Üslup nedir? Kelimeleri seçme ve kullanma sanatı. Burada neyin tanımı yapılmış arkadaşlar? Üslubun tanımı yapılmış. Verilen örnekte de baktığınız zaman edebiyat nedir? İnsanın duygu dünyasına seslenip ona sanatsal zevk tattıran bir uğraştır. Demek ki burada neyin tanımı yapılmış arkadaşlar? Edebiyatın tanımı yapılmış. O zaman tanımlama demek ki nedir sorusunun cevabıymış arkadaşlar. Aynı zamanda tanımlama nerede bulunur? Düşünce yazılarında bulunur. Bu da bizim için bir arkadaşlar kopya olmuş oluyor. Yani bilgi vermek amacıyla yazılan yazılarda tanımlama kullanılmış olur. Arkadaşlar ikinci düşünceyi geliştirme yolumuz nedir? Tanık gösterme. Tanık gösterme denilince arkadaşlar ne oluyor? Sanatçı inandırıcı olmak için arkadaşlar ne yapmış oluyor? Tanık göstermiş oluyor. Demek ki inandırıcı olmak için yapılıyor. Ve <clears throat> genelde arkadaşlar o konuda söz sahibi uzman bilinen kişilerin düşünceleri aynen doğrudan aktarımla yapılmış oluyor. O nedenle bunun bakın can alıcı noktası şu. Tırnak içinde mutlaka bir cümle olacak. O konunun uzmanı kişi tırnak içinde kişinin cümlesi ne olmuş olacak? Görüşü ne olmuş olacak arkadaşlar? Verilmiş olacak. Burada dikkat ediyorsanız bakın Ataç ne demiş? Nurullah Ataç. Sözcüğü dikkatli bir seçimle eserine koymayanı okur bir kenara itiverir demiyor mu diyor. Gördüğünüz gibi Ataç'ın görüşü tırnak içinde verilmiş. Bunun arkadaşlar en can alıcı noktası tırnak içinde bir cümlenin olması, haberiniz olsun. Aynı zamanda arkadaşlar tanık gösterme kolaylık olsun diye söylüyorum size. Düşünce yazılarında görülür. Yani açıklama ya da tartışmada tanık gösterme ne olur arkadaşlar? Görülür.
Örneklendirme. Örneklendirme de arkadaşlar düşünceyi geliştirme yollarından bir başkası. Örnekler nasıl olur arkadaşlar? Somut, anlaşılır olur. Zaten siz konuyu daha kolay anlatmak için ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Örnek verirsiniz. Açık olur değil mi örnek arkadaşlar? Herkes hemen anlamış, kavramış olur. Biz bir cümlenin önüne örneğin, mesela, söz gelimi gibi kelimeleri getirebilir miyiz arkadaşlar? Getirebiliriz. Bakın divan edebiyatımızda sadece bizim değil, dünyanın büyük sayıda isimler vardır. Örneğin neymiş bunlar? Fuzuli, Baki, Nedim diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ne var? Örnek var. O halde örnek varsa eğer arkadaşlar biz bir paragrafta bir cümlenin önüne örneğin kelimesini, söz gelimi kelimesini getirebilirsek burada demek ki örneklendirme varmış. Örneklendirme ile tanık göstermeyi kesinlikle karıştırmayalım arkadaşlar. Tanık göstermede mutlaka tırnak içinde bir ifade var. Örneklendirmede böyle bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Örneklendirme de genelde nerede görülüyor? Düşünce yazılarında, bilimsel yazılarda görülüyor. Bu da sizin için bir kopya. Arkadaşlar bir başka düşünceyi geliştirme yolu nedir? Karşılaştırma. Karşılaştırma denildiği zaman hemen aklımıza kıyas geliyor. En az iki tane varlık arasında ya da kavram arasında bir karşılaştırma olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ortak, benzer ya da farklı o yönlerde ne yapılıyor? Karşılaştırma yapılıyor. Ve arkadaşlar karşılaşmada ben size bir kopya vereyim. İse, daha, en, pek, çok, fazla, göre, kadar, efendim, den eki, oysa. Buna benzer kelimeler varsa arkadaşlar burada ne vardır büyük ihtimal? Karşılaştırma vardır. Sesten hızlı uçaklar yapılıyor derken neyle ne karşılaştırılmış burada? Sesle uçak hız yönüyle arkadaşlar karşılaştırılmış. Şu kopyayı da alırsanız herhalde karşılaştırmayı rahat bir şekilde görürsünüz. Paragrafta mutlaka iki tane varlığın karşılaştırmasını, kıyaslanmasını ne yapmanız lazım? Görmeniz lazım. Karşılaştırmalar da genel olarak arkadaşlar hangi yazılarda görülüyor? Düşünce yazılarında görülmüş oluyor. Burada bakın arkadaşlar, örnek bir paragraf var. Tanzimat Edebiyatı'nın birinci döneminde vatan, özgürlük gibi konular işlenmiş. Halk edebiyat yapılmaya çalışılmış. Halk için edebiyat yapılmaya çalışılmış. İkinci dönemde ise, ikinci dönemde de arkadaşlar ne yapılmış? Bakın edebiyat sanat için yapılırken konular kişiselleştirilmiştir diyor.
Gördüğünüz gibi bir karşılaştırma var. Arkadaşlar üniversite sınavında pek gelmeyen ilişki kurma da düşünceyi geliştirme yollarından birisi. İki varlık arasında bir ilişki kuruluyor ve buradan nereye geçiliyor arkadaşlar? Bir sonuca geçiliyor. Bakın burada bu kavşakta geçen yılda böyle bir kaza meydana gelmiş. İlgililer duyarsız kalmış. Ölen öldüğüyle kalmış. Şoför de az bir cezayla kurtulmuştu. Biraz önce yine böyle bir kaza oldu. Bu kaza sonunda da ölen gene öldüğüyle kalacak. İlgililer bir şey yapmayacak. Bakın geçmiş olaylar arasında ne olup kuruluyor arkadaşlar? Bir ilişki kurulmuş oluyor. Ama şimdiye kadar ilişki kurulmadan üniversite sınavlarında herhangi bir soru gelmedi arkadaşlar. Şimdi tabii ki düşünceyi geliştirme yolları arkadaşlar sadece bu kadar değil. Bakın ayrıca ne var? Sayısal verilerden yararlanma, sayılar olacak. Gözlem var arkadaşlar. Gözlem gücü. Kanılarını öne çıkarma, olaylar oluş sırasına göre anlatma, anlatımda duygulara yer verme vesaire. Bunlardan nedir arkadaşlar? Bazılarıdır. Şimdi isterseniz bu düşünceyi geliştirme yollarını arkadaşlar bir de burada ne yapalım? Özetleyelim. Düşünceyi geliştirme yollarında en çok ne varmış? Karşılaştırma varmış arkadaşlar. Bu bir. Tanık gösterme. Bakın sınavda ne yapılabilir arkadaşlar? Sorulabilir. Geçmiş yıllarda sorulmuş. 2. Örneklendirme. Örneklendirme ile karşılaştırma ve tanık gösterme karıştırılabilir. Dikkat etmeniz lazım. Örneklendirme. 3. Benzetme arkadaşlar. 4. Sayısal verilerden yararlanma. Sayısal verilerden yararlanma arkadaşlar. Sayısal verilerden yararlanma ne diyoruz? 5 arkadaşlar. 6. Gözlem. 7 arkadaşlar. Duyulardan yararlanma. Duyulardan yararlanma deyince aklımıza ne gelecek? Görme, işitme, koklama, tatma gibi duyular var biliyorsunuz. Efendim 8 kişileştirme. Kişileştirme de arkadaşlar yine düşünce geliştirme yollarından birisi olabilir mi? Olabilir. Efendim <clears throat> söz sanatlarına yer verme. Söz sanatlarına yer verme de düşünce geliştirme yollarından birisi olabilir. Efendim 10 nedenleriyle açıklama. Nedenleriyle açıklama. 11 tanımlama. 11 neymiş arkadaşlar? Tanımlama, tarif etme. Efendim 12 düşsel ögelere yer verme. Düşsel ögelere yer verme.
Biz arkadaşlar bunların sayısını ne yapabiliriz aslında? Artırabiliriz. Ama arkadaşlar bu kadar görsek yeterli mi? Yeterli. Siz anlatım biçimleriyle ilgili, anlatım teknikleriyle ilgili soruları çözerken ne yapıyorsunuz? Soruyu okuduktan sonra hemen cevaplara bakıyorsunuz. Cevaplarda ne var? İşte A şıkkında betimleme, B şıkkında öyküleme, C şıkkında tanık gösterme diyorsa cevaplara bakarak arkadaşlar parçayı okuyorsunuz. Demek ki tekrar edecek olursam önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Soruyu okuyoruz. Sonra cevaplarda ne var diye bakıyoruz. Sonra tekrar paragrafı okuyarak elemiş oluyoruz. Aynı zamanda da düşünce yazım var burada, sanatsal yazım var diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakıyoruz. Hepinize başarılar. Arkadaşlar şimdi de düşünceyi geliştirme yollarını anlatmaya başlıyorum. Üniversite sınavlarında düşünceyi geliştirme yollarından da birçok soru gelebiliyor. Sınavda nasıl geliyor soru arkadaşlar? Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir ya da bu parçada sanatçı düşüncesini geliştirmek için aşağıdakilerden hangisine başvurmuştur şeklinde ne yapabiliyor? Sorabiliyor. Düşünceyi geliştirme yollarının sayısı çok fazla. Önemliler üzerinde ben durayım. İlk arkadaşlar tanımlama. Tanımlama haberiniz olsun. Düşünce yazılarında görülüyor. Tanımlamanın arkadaşlar çok basit bir yolu nedir? Evet, nedir sorusunun cevabıdır. Siz nedir şeklinde soru sorabiliyorsanız burada ne vardır arkadaşlar? Tanımlama vardır. Neyin tanımı yapılır arkadaşlar? Öznenin tanımı yapılır. Mutlaka bir kavram vardır. O kavramın tanımı ne olur arkadaşlar? Yapılmış olur. Bakın burada mesela eleştirmenlerden bazıları edebiyatı insanın duygu dünyasına seslenip ona sanatsal zevk tattıran bir uğraştır diye tanıtırlar. Demek ki arkadaşlar burada neyin tanımı yapılmış? Edebiyatın tanımı yapılmış. Mesela üslup kelimeleri seçme ve kullanma sanatıdır dediğimiz zaman neyin tanımı yapılmış oluyor arkadaşlar? Üslubun tanımı yapılmış oluyor. Demek ki tanım için nedir sorusunun cevabı bizim açımızdan arkadaşlar önemli. Evet, ikinci bir düşünceyi geliştirme yolu arkadaşlar tanık gösterme. Biz bunu aynı zamanda alıntı yapma da diyebiliriz. Eğer herhangi bir kitaptan alıntı yapılmışsa alıntı yapma oluyor. Bir sanatçının, uzman bir kişinin görüşleri tırnak içinde verilmişse tanık gösterme oluyor. Arkadaşlar burada can alıcı nokta nedir? Tırnak içinde bir yargının, bir görüşün olması. O konunun uzmanı bir kişinin nesi olacak arkadaşlar? Görüşü olmuş olacak. Tırnak içinde mutlaka bir cümleye ihtiyaç var. Biz niye tanık gösteririz arkadaşlar? İnandırıcı olmak için. Demek ki tanık göstermede tırnak içinde bir ifade görürseniz, bakın burada mesela Ataç da sözcüğü dikkatli bir seçimle eserini koymayanı okur bir kenara itiverir demiyor mu derken, bakın Ataç'ın görüşünü ne yapmış arkadaşlar? Tırnak içinde Tanık göstermiş. Gördüğünüz gibi tanık göstermede tırnak içinde bir cümle olacak. Eğer tırnak içinde bir cümle varsa arkadaşlar, uzman kişinin görüşü varsa burada tanık gösterme söz konusu. Tanık gösterme de aynı zamanda arkadaşlar düşünce yazılarında görülür. Düşünce yazılarını rahat bir şekilde fark edebiliriz değil mi? Makale, fıkra, eleştiri gibi yazılar düşünce yazıları idi. Bir başkası arkadaşlar örneklendirme. Örneklendirme de gayet kolay. Biz niye örnek veririz arkadaşlar? Daha kolay anlatmak için değil mi? Daha kolay anlatmak için örnek veririz. Ve örnekten önce arkadaşlar söz gelimi, mesela örneğin gibi kelimeler var mıdır? Vardır. Bu kelimeleri getirebilirsiniz. Bakın divan edebiyatımızda sadece bizim değil dünyanın büyük sayıda isimler vardır. Örneğin Fuzuli, Baki, Nedim. Demek ki arkadaşlar biz paragraf okurken bir cümlenin önüne örneğin kelimesini getirebilirsek burada örnek var mı? Örnek var. Ve arkadaşlar örnekleri tanık gösterme karıştırılmasın bakın. Örneklendirmede tırnak içinde ifade yok. Tanık göstermede tırnak içinde ifade var. Ve verilen örnekler arkadaşlar daha somut, daha kolay, daha anlaşılır, herkese bilinen örnekler olmuş oluyor. Karşılaştırma arkadaşlar. Karşılaştırmayı zaten cümle anlamında da görmüştük. Ne var? İki varlığın ya da iki kavramın nesi var arkadaşlar? İki varlık ya da iki kavram ne olur? Karşılaştırılır. Yani kıyaslanır arkadaşlar. Karşılaştırmada şu kelimeler vardı biliyorsunuz. İse, daha. Bu bizim için ne oluyor? Bir kopya oluyor. İse, daha, en, pek, çok, az, fazla, göre, oysa, hatta yerine göre arkadaşlar ama, fakat, mesela den eki gibi değişik kelimeler varsa arkadaşlar burada ne vardır? Karşılaştırma vardır. Mesela sesten hızlı uçaklar yapılıyor derken sesle uçak ne olmuş? Hız yönüyle arkadaşlar karşılaştırılmış. Burada bir örneğe bakalım isterseniz. Tanzimat Edebiyatı'nın birinci döneminde vatan, özgürlük gibi konular işlenmiş. Halk için edebiyat yapılmaya çalışılmış. İkinci dönemde ise demek istiyor değil mi arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi Tanzimat'ın birinci dönemiyle Tanzimat'ın ikinci dönemi ne olmuş arkadaşlar? Karşılaştırılmış. Dolayısıyla burada ne var? Karşılaştırma var. Örneklendirme de karşılaştırma da haberiniz olsun düşünce yazılarında görülüyor. İlişki kurma da arkadaşlar düşünce yazılarında görülüyor. Ama şimdiye kadar üniversite sınavlarında ilişki kurmadan soru soruldu mu arkadaşlar? Sorulmadı. Bakın burada olaylardan, durumlardan yola çıkılarak bir sonuca ne yapılıyor arkadaşlar?
Ulaşılmış oluyor. Yani iki varlık arasında, iki olay arasında bir ilişki kuruluyor. Oradan nereye gidiliyor arkadaşlar? Neye ulaşılıyor? Bir sonuca ulaşılıyor. Burada bakın mesela bu kavşakta geçen yılda böyle bir kaza meydana gelmiş. İlgililer duyarsız kalmış. Ölen öldüğüyle kalmış. Şoför de az bir cezayla kurtulmuş. Biraz önce yine bir kaza oldu. Bu kaza sonunda da ölen gene öldüğüyle kalacak. İlgililer bir şey yapmayacak. Sürücü az bir ceza alacak. Artık buna dur deme zamanı gelmiştir. Bakın geçmişte bir olay olmuş. İnsanlar ilgi göstermemiş, yetkililer ilgilenmemiş. Bu senede bugünlerde de aynı olay ne olmuş arkadaşlar? Meydana gelmiş. Ha, demek ki artık buna bir ne demek lazım? Dur demek lazım. Şimdi arkadaşlar tabii ki sadece bu saymış olduğumuz 5 madde yok. Bundan başka arkadaşlar mesela sayısal verilerden faydalanma var. Yani düşünceyi geliştirme yollarından birisi arkadaşlar sayısal verilerden yararlanma. Biz bunu 6 diyebiliriz. Eğer paragrafta sayı varsa arkadaşlar, mesela yapılan araştırmaların 10'da 9'u gösteriyor ki insanlar moda konusuyla yakından ilgileniyor derken burada sanatçı ne yapmış arkadaşlar? Düşüncesini geliştirmek için sayısal verilerden yararlanmış. Gözlem gücünü ön plana çıkarma, yani gözleme yer verme. Mesela karşıdan iki kişi geliyordu derken burada ne var? Gözlem var. Kanılarını öne çıkarma, yani öznel bir şekilde anlatma arkadaşlar. Olayları oluş sırasına göre anlatma, anlatımda duygulara yer verme, efendim duyulardan yararlanma ki üniversite sınavlarında farklı şekilde soru gelebiliyor mu arkadaşlar? Geliyor. Mesela bir paragraf veriliyor. Parçada ayrıntılarını seçimde aşağıdaki duyulardan hangisinden yararlanılmamıştır bile soru şeklinde gelebiliyor. Duyular deyince biliyorsunuz görme, işitme, koklama, tatma, dokunma gibi duyular var arkadaşlar. Karşıdan iki kişi geliyordu derken burada ne var mesela? Görme duyusu var. Duyulardan yararlanma, düşsel ögelere yer verme. Düşsel öge denilince arkadaşlar hayali anlatım aklımıza gelecek. Mesela göğün mağrur bakışları üzerime geliyordu derken burada ne var? Düşsel öge var. Ya da arkadaşlar söz sanatlarına yer verme denince adam duygularını geliştirmek için, düşüncesini geliştirmek için ne yapıyor? Söz sanatlarını kullanmış oluyor. İşte deyimlerden yararlanma. Deyimlere ne yapıyor arkadaşlar? Yer vermiş oluyor. Nedenleriyle açıklama derken arkadaşlar nedenlerini ne yapmış oluyor? Söylemiş oluyor. Nedenleriyle açıklama şeklinde arkadaşlar yazalım çünkü sınavda soru gelmişti. İşte abartmaya yer verme. Bakıyorsunuz arkadaşlar adam abartarak anlatıyor. Mesela bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bugün posta günüdür, canım sıkılır. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Benimse yüreğime hançer sokulur derken bakın bir of çekiyorum, karşıki dağlar yıkılıyor. Burada ne var arkadaşlar? Abartma var. Abartmaya yer verme. Daha sonra mesela arkadaşlar eksiltili cümlelere yer verme. Adam bakıyorsunuz düşüncesini geliştirirken eksiltili cümlelere yer vererek düşüncesini ne yapmış oluyor? Geliştirmiş oluyor. Biz bunları nereden çıkarıyoruz arkadaşlar? Cevap şıklarından çıkarıyoruz. Şimdi Arkadaşlar bu anlatım tekniklerini çözmek için ben size pratik bir şey söyleyeceğim. Önce her zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce soruyu okuyoruz. Soruyu okuduktan sonra hemen ikinci etapta cevaplara bakıyoruz. Parçaya bakmadan. Cevaplara baktığımızda cevaplarda acaba ne var? İşte eksilti cümle, deyimler var. Efendim öyküleme var, açıklama var vesaire. Bunlar fark etmez, toplu olarak verilebilir. Bu verilenler parçada var mı yok mu diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakıyoruz. Demek ki önce soruyu okuyoruz, sonra cevaplara bakıyoruz. Daha sonra da arkadaşlar parçaya bakıyoruz. Hatta parçaya bakmadan önce bile bu yazı sanatsal yazı mı yoksa bu yazı düşünce yazısı mı diye ne yaparız arkadaşlar? Bakarak da karar verebilir miyiz? Verebiliriz. Bu tip sorular arkadaşlar sonuç itibariyle gerçekten kolay sorulardır ki üniversite sınavında anlatım tekniklerinden sonuç olarak arkadaşlar iki soru gelecek. Bu iki soruyu da rahat bir şekilde ne yapabiliriz arkadaşlar? Cevaplara bakarak görebiliriz. Evet, gireceğiniz sınavda hepinize başarılar diliyorum. Daha sonra zaten bu konuyla ilgili ben size örnek sorularını yapacağım arkadaşlar. Çözmüş olacağım.